Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, Balıklı Göl Platosu'nda bulunan Tarihi Şurkaf Çarşısı'nı, 58 Meydanı ve Akabe Toki'de bulunan ve yapımı tamamlanan Diyanet Eğitim Merkezi'nde incelemelerde bulundu.
Ve bir sene aralığında olmak üzere.
Şanlıurfa İli Kültür Eğitim Sanat ve Araştırma Vakfı'nda yönetim kurulu üyelerinden briefing alan Vali Ayhan, Tarihi Şurkaf Çarşısı'nı gezerek esnafla buluştu. Vali Ayhan, esnafın talep ve önerilerini yerinde dinleyerek gerekli çalışmalar konusunda hassasiyet göstereceklerini ifade etti. Yoğun programına 58 Meydanı'yla devam eden Vali Ayhan, tarihi sokakları gezerek Şanlıurfa'nın kültürel anlamda potansiyelinin çok güçlü olduğunu belirtti.
Sağ tarafta.
Ben size söyleyeyim.